Nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye yoksa eskisi gibi Jurassic Park mı?
Ne parkı dayı?
Neyse, kumar hızlı mı kumar? İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel, Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Ekrem mi? Hı. Gene paranın üstüne yatacak. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var.
Sen dalgana bak, bunları düşünme.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri, boğarlar adamı.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
O Tayfun ibnesine de söyle bir arabana görünsün.
Yavşak.